Benim hala umudum var. İsyan etsem ne istediğim kadar, inat etsem bile bırakmazlar, sahibim var. Güzel günler bizi bekler. Eyvallah dersin, olur biter. Boyun bükük önümde, ağlasam sessizce, şu garip gönlüm affolur mu? Bu fırtına durulur mu? Benden adam olur mu? Korkarım aşka, gururum dokunur mu? Benim hala umudum var. Seviyorlar bazen. Kapat.